Büyükanne tarifleri ve püf noktaları. Yumuşak ve sulu etin sırrı. Yemek yapmaya 500 gram sığır etini bir kaseye koyarak başlayın. Ben burada eti küçük parçalara ayırmayı tercih ediyorum. Eti daha yumuşak ve sulu hale getirmek için üzerine 150 mililitre süt dökebiliriz. Hadi eti sütle iyice karıştırıyoruz. Tüm parçaların iyice kaplandığından emin olarak ve bu püf noktası her türlü et için kullanılabilir. Şimdi eti 15 dakika süt içinde dinlendireceğiz ve bu arada tarifimizi hızlandırmak için baharatlarımızı hazırlayacağız. Bir kaseye tüm baharat malzemelerini ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı sarımsak tozu ekleyeceğiz. Ayrıca yarım çay kaşığı karabiber ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı paprika ve bir yemek kaşığı kekik ekleyeceğiz. 2 diş ezilmiş sarımsağı unutmayın ve 2 yemek kaşığı sirke ve 2 yemek kaşığı soya sosu ekleyin. Hadi hepsini iyice karıştırıyoruz ve hazırlığı bir kenara ayırıyoruz. Ve burada göreceksiniz, baharatı ne kadar bekletirseniz et o kadar lezzetli olur. Hadi 15 dakika sonra et parçalarını süzgece koyup fazla sütü süzüyoruz ve şimdi eti hazırladığımız sosla baharatlama zamanı. Burada tüm et parçalarını süzme sütten sonra direkt baharat karışımına ekleyip iyice karıştırıyoruz ki bütün parçalar baharata bulanmış olsun. Hadi endişelenmeyin, biraz süt kaldıysa tat etkilenmez. Şimdi ilerleyebileceğiz. O yüzden de bir çorba kaşığı tuz ekleyeceğiz. Şimdi karışımı iyice karıştıracağız. Ve burada daha lezzetli tarifleri seviyorsanız ilk adımda süte bir yemek kaşığı tuz ekleyebilir ve eti bununla marine edebilirsiniz. Pişirme için bir tavaya orta ateşte yağ koyup ısıtacağız. Baharatlı etimizi ekleyeceğiz ve yanmaması için ara ara karıştırarak pişireceğiz. Burada ne kadar çok karıştırırsanız et o kadar eşit şekilde pişer ve pişirme sırasında etin dokusu ve rengi değişir. Yani burada eti az pişmiş tercih ediyorsanız yüksek ateşte ve biraz daha kısa sürede pişirin. Burada esas olan ateşinizin sıcaklığını iyi kontrol etmektir. Bu aşamada ete lezzet katmak için başka malzemeler ekleyeceğiz. Şimdi buraya bir sarı biber ekleyeceğiz. Ayrıca bir yeşil biber ve bir kırmızı biber ekleyeceğiz ve dilimlediğimiz bir soğanı da ekleyeceğiz. Sonra 2 yemek kaşığı domates sosu ekleyeceğiz ve yarım bardak su ile bitireceğiz. Bir kez daha yanmaması için ısıyı kontrol etmeyi unutmayın. Gerçekten ocağın üzerinde hazırlığı unutmayın. Şimdi hazırlığımızı örtmemiz ve kısık ateşte yaklaşık 10 dakika pişirmemiz gerekiyor. Bu süreden sonra sadece ateşi söndürmemiz gerekiyor ve tarif neredeyse hazır. İşte sonuç: süper sulu, aromatik ve renkli bir et. Ben bu tarifi çok seviyorum. Mutfağım harika kokuyor. Hadi burada bitirmeden önceki son küçük adım damak zevkinize göre maydanoz veya kişniş eklemek olacak. Öğle yemeğiniz çok özel ve aromalı olacak. Artık servis edilmeye hazır. Farklı bir şey isterseniz şunu deneyebilirsiniz. Bu eti mesela ekmekle kullanabilirsiniz ama makarna veya pirinçle de yapabilirsiniz. Ancak ekmekle çok çok lezzetli bir sandviç ve mükemmel bir yemek yapabilirsiniz. Bu tarif iştahınızı açtıysa ve evde deneyecekseniz çok sevinirim. Düşüncelerinizi benimle paylaşın.